Kar 98'imizi yine çektik.
Baby, let's go.
Oy, en sevdiğim burada vuruyoruz. Şş, oradan mı sen çık. Oy son anda. Oy vurdun mu? Vurmuşum hocam. Sen benim kanlımsın lan şu saatten sonra. Takım seferber oldu beni vurmak için. Bak <laughs> mevzu diyorsun. Anılar depreşti yine.
She looking straight from the city.
Arkadaşlar herkese merhaba. Nostalji maçında dedim ki bir maça gireyim oynayayım diye. Herkesin saniyesi var. Kar 98'imizi yine çektik. Öldük. Bakalım bir rushlayalım mı? Oyunu unutmuş muyuz? Bu arada net unutmuşumdur. Çünkü şifreyi ve kullanıcı <laughs> adını unutmuşum. Tabi aylar geçmiş bayağıdır. Telefondan aldık yine çare. Abi herkesin bu süresi var. Ben ne yapacağım ki? Oy en sevdiğim burada bedava killer olmuştur her zaman. Oğlum adam yok karşıda. Oha bir anda çoğaldılar. O adam nasıl beni vurdu lan? Neyse güzel gidiyoruz hocam. Yine basmalı masmalı vuruyoruz. Şş, oradan bir sen çık. Oradan bir çık. Mekanımız ora bizim la. Vurdu beni lan. Ay son anda. Evet yine mekanımıza geçmiş bulunmaktayız hocam. Bombalar yağıyordu. Ulan yine bu X-Light vurdu beni ya. Sen bittik.
Oğlum sakin ol lan.
Arkadaşlar yıllar geçti. Biz hala Zula'dayız amına ki ya. Allah ana olsun ya. Herkes zaten kanalını sattı. Ana olsun diye ben öyle saldım kanalı. Satmadım. Öyle dedim keyfine takılıyorum artık arkadaşlar. Arada bir böyle video atarım. İzlemek isteyen izler. Bileyim belki yayın da açarım. Yayın zor ama. Oy vurdum mu? Vurmuşum hocam. Şunun içine alır mısın ya? Orası çünkü çok nefret ettiğim bir yer. Hocam selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz ya? Şerefsizi vuracağım ki. Oğlum sen benim kanlımsın lan şu saatten sonra. Hasmımsın. Şunu da aradan bir çıkaralım hocam. Harbi ne çatıştık anasını satayım öyle artık da. Hocam kombolara başlayalım ya. Oo bak <laughs> mevzu diyorsun. Anılar depreşti yine. Yine şerefsizin biri geldi oraya. Oğlum var mı arttıran? Varmış hocam. Her şeyi atıyorlardı. Tüm takım seferber oldu beni vurmak için.
Oğlum heyecanlanma lan.
Hocam bombalar geldi. Oğlum bak bıçak çekmeyin diyorum bak. İstemsiz oluyor bunlar. Tüm takım seferber oldu.
Büyük savaş <laughs> dönüyor şu anda. <laughs> Gülmekten oynayamayacağım. Kaçtı o? 20'li combo gelir mi? Bomba yine geldi. Tüm takım seferber oluyor hocam. Şuradan bir silah alır mıyız? Oy! Oy! Ay! Ne oluyor? <laughs> Oyunu unutmuş muyuz? Ananı satayım. Baba. Fena oynadık. 37'ye 4 oynamışız. Vallahi arkadaşlar eğlendik. Güzel bir video oldu. Arada böyle videolar atarım. Nostalji tadında olur. Siz de abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ben de şöyle bir bakayım kimler var kimler yok. Bir de yeni böyle bir Metin 2 kanalı açtım arkadaşlar. Oraya gelip izleyip abone olursanız sevinirim. Oynayanlar daha doğrusu gelirse bir bakar uğrar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.